Heh, Tayfun abi, bunların hepsini hallettim abi.
Niye bu kadar uzun sürdü lan Okan?
Abi bir kuyruk vardı ki sorma. Ben de kuyruğun en sokumundaydım. Ona rağmen 2 saat anca sıra geldi.
Senin stajyer maaşı hesaba geçti mi?
Geçti abi geçti, sağ ol.
Nerede lan benim gazoz?
Hallederiz abi ya.
İyi tamam, al şunları vergi dairesine götür.
Tamam abi.
Üçüncü kata çıkaracaksın, onlar biliyorlar zaten.
İmzalatıyorum.
İmza at.
Tamam abi.
<laughs> Hami abi, benim seninle bir şey konuşmam lazım abi be.
Dökül bakalım.
<laughs> Bugün Aslı'yla bizim evlilik yıl dönümümüz de.
Sen hatırlar mısın böyle şeyleri?
Ya yok be abi, nereden hatırlayacağım ya. Aslı sabahtan beri Twitter'da subliminal mesaj içeren şeyler atıp duruyor zaten. Baksana Allah aşkına ya.
Tayfun,
Efendim abi.
bu son tweet'teki ana habere kısmı ayrı olacak.
Abi bırak şimdi ana haberin yazılış şeklini ya. Eğer akşam ben bir şey yapmazsam anamla haberler birbirinden ayrılacak abi. İşte bunları gördüm, düşündüm, dedim ki lan bugün bizim evlilik yıl dönümümüz yani kesin bir şey yapmam lazım benim. Bir yemeğe çıkarayım diye düşündüm yani. Böyle yeni konsept değişik mekanlar açılmış.
Tayfun, sen benimle ne konuşacaktın?
Şey diyecektim ya abi sana ben. Bir avans bir şeyler alabilir miyiz acaba ya?
Hallederiz yahu, hallederiz. Sıkma canını.
Abi var ya adamsın ya. Kalbi güzel, adı güzel abim benim be. Hayatım.
Aşkım. Nasıl olmuşum?
Muazzam ya. Nasıl anladın anladım?
O kadar tweetten sonra gerizekalı olmayacağını düşündüm.
Ulan bugün hangi özel gündü ya? İlk yemek miydi ya bugün? Yok ya, ilk yemek değil. İlk minibüs müydü ya? Yok yok, o da değil ya. Ulan bayram değil, seyran değil. Hangi gün bugün ya? Hangi gün? Oh. İyiymişim değil mi? Ben hazırlanıp geleyim o zaman.
Bunu giy. Bu geceyi hiç kimse mahvedemeyecek. Sen bile.
Falan.
Aşkım nereye getirdin beni?
Sen hep diyordun ya böyle farklı lezzetler, farklı mutfaklara ne zaman gideceğiz diye.
Hı.
İşte geldik burası. Zombi mutfağı.
Zombi mutfağı.
Aynen konsept. Hadi gel.
Hoş geldiniz.
Ne yiyeceğiz aşkım?
Tayfun gerçekten burada mı yiyeceğiz?
Ambiyansı mı beğenmedin?
Sence burada tek sorun ambiyans mı?
Biz 5 dakika sonra verelim ya siparişi.
Var mı bir şeyler?
Aşkım çok <laughs> değişik ya konsept yani. Güzel, farklı. Bir sağ kroşe var burada, o bir enteresan duruyor ya. Onu bir bakalım, şey yapalım ona bir. Apollo!
Buyurun efendim.
Ya ne güzel ya buradaki konsept böyle bir farklı, güzel yani, hareketli falan. Tabii abi restoranlar biraz değişikliğe gitmeli ya artık, değil mi? Çok iyi olmuş, çok, çok tuttum yani fikri. Burada ne var şimdi bu? Bir sağ kroşe var ya, o bir fena durmuyor. Yükseldim ben bir ona. O nasıl iyi mi sağ kroşe?
Tavsiye ederim, iyidir efendim.
Tamam aşkım alalım sağ kroşe ya.
Bir deneyelim.
Bana bak sen bize bir sağ kroşe yap, sonra bakarız ya gerisini. Sağ kroşe bir gelsin önce.
Hayır efendim.
Tayfun!
Siz ne alırdınız?
Ben aç değilim. Eşim için geldik. İnşallah burası normal bir mekandır. Dışarıda adam akıllı yemek yiyemedik ya.
Yok haklısın hayatım ya.
Tavuk gezegenine hoş geldiniz efendim.
Nihayet düzgün bir mekan. Menü alabilir miyiz?
Üzgünüm hanımefendi. Bizim restoranımızda menü bulunmamaktadır.
Nasıl yani? Ne yiyeceğiz biz şimdi? Nasıl bakacağız?
Şöyle ki... Gah bili bili bili, gah bili bili bili, gah bili bili bili.
Tavuk gezegeni, tavukları çok lezzetli. Kanadıma buduma, göğsüme doyum olmaz. Butum iyidir, butumu tavsiye ederim. Yiyecek mi butumdan?
Beni but tuttu. Kalk Tayfun, kalk.
Tavuk gezegeni, tavuk gezegeni, tavuk gezegeni, tavuk gezegeni. Tavuk gezegeni, tavuk gezegeni, tavuk gezegeni.
Organik mi bu?
Evet efendim, bütün ürünlerimiz organiktir.
Tavuk gezegeni, tavuk gezegeni, tavuk gezegeni, tavuk gezegeni,
Tayfun.
Antibiyotik var mı bunda?
tavuk gezegeni.
Ya hayatım sana ne? Yürü.
Tavuk gezegeni, tavuk gezegeni.
İyi akşamlar. <laughs> Ay bu gece bir ara açlıktan öleceğiz zannettim. İyi ki büfeler sandviç yapıyor.
Özün nasıl?
Acıyor mu?
Hissetmiyorum.
Ya bu restoranlar iyice işi şova dökmeye başladılar. Saçma sapan sosyal medya fenomeni olacağız diye.
Ben hala o tavuktayım ya. Budunu gösteren.
O neydi öyle saçma sapan? Evlilik yıl dönümümüz mahvoldu ya. Ben darmadağın. Elimizde sandviçler.
Gelsen, yanıma bir gelsen, bir gülsen, bir selam versen ben.
Aşkım.
Hoşuma gidiyor,
Bu bizim şarkımız. İlk tanıştığımız gün çalan şarkı.
Bu sefer
Muhabbetini bile yapmıştık. Unutmamışsın.
Unutabilir miyim aşkım hiç?
Kalbim
Arabada 5 evde 15 miydi ya? Ringo ringo şişeler miydi ya? Erik dalı. Erik değil ya.
nereden çıktın karşıma, kalbim avuçlarında.
Ya çok tatlısın.
Bugün bizim günümüz. Dur burayı aç bakayım.
Ya aşkım inanmıyorum. Ya ağlayacağım, her şeyi düşünmüşsün. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
O zaman 5. yıl dönümümüz kutlu olsun aşkım.
Kaçıncı?
Lan kaçıncı yıl dönümümüzdü ya? 9 değil, 8 değil, 7 değil, 6 mıydı ya? 6 mıydı 5 miydi lan? 5.
6 olmasın.
Yanıma bir gelsen, bir gülsen, bir selam versen ben. Hoşuma gidiyor,
Aptal. Utandın mı? Şakaydı.
Bu sefer de
Hmm.
Şakaydı tabii ki kız. Tabii ki 6.
Unutmadım.
Unutur muyum lan?
Gerçekten. O kadar tweetten sonra gerizekalı olmayacağımı düşündüm.
Bu gönül yeniden sever mi bilmiyorum. Aşk çok acı olsa da sonunda konu Olunca korkmuyorum. Şaka maka derken aşık oldum o bela gözlerine. Alabora oldum en sonunda, düştüm bak ellerine. Deli dolu hırçın ve gururlu biriydim senden önce. Bana büyü yaptın değil mi hınzır, ben sana gelmeyince. Şaka maka derken aşık oldum o bela gözlerine. Alabora oldum en sonunda, düştüm bak ellerine. Deli dolu hırçın ve gururlu biriydim senden önce. Bana büyü yaptın değil mi hınzır, ben sana gelmeyince. Şaka maka derken aşık oldum o bela gözlerine. Alabora oldum en sonunda, düştüm bak ellerine. Deli dolu hırçın ve gururlu biriydim senden önce. Bana büyü yaptın değil mi hınzır, ben sana gelmeyince. Şaka maka derken aşık oldum o bela gözlerine. Alabora oldum en sonunda, düştüm bak ellerine. Deli dolu hırçın ve gururlu biriydim senden önce. Bana büyü yaptın değil mi hınzır, ben sana gelmeyince.